Bu, ışını gözleriyle sol omzun solundan bakıyormuş gibi tasvir edilen süper akıcı beynindir. Böylece mantık, dil, sayılar, sıralama, doğrusallık ve analiz gibi zihinsel işlevlerle ilgilenen sol yarım küreyi gözlerinizle canlandırabilirsiniz. Beynin sağ tarafı ise sadece ucunu görebileceğiniz arka kısmı, ritim ve müzik, hayal gücü, dalıp gitme, renk ve boyutla ilgili olan kısımdır. Bu iki yarım küre, her biri farklı ama birbirini tamamlayıcı yeteneklere sahip olarak, birlikte çalışarak olağanüstü bir hafıza ve öğrenme kapasitesi sağlar. Araştırmalar, bu iki yarım kürenin birlikte çalıştığında, her birinin diğerini daha etkili bir şekilde kullanabildiğini göstermiştir. Örneğin, müzik eğitimi gören bir kişi, matematiksel düşünme yeteneğini geliştirebilir, matematiksel beceriler, müzik anlayışını ve yeteneğini artırabilir. Aynı şekilde, ritim ve dil öğrenimi arasında güçlü bir ilişki bulunur. Ritmik çalışmalar, dil öğrenme sürecini desteklerken, dil öğrenimi de bedensel ritimleri kavrama yeteneğini güçlendirir. Ayrıca, boyut kavramını anlamak için matematiksel düşünme gereklidir ve matematiksel düşünme, beynin boyutları algılamasını geliştirebilir. Bu şekilde bir kişinin bu yetenek alanlarının çoğunu kullanması, genel hafıza ve öğrenme yeteneklerini geliştirebilir. Beynin her iki tarafının birlikte çalışması, bireyin bilişsel ve yaratıcı kapasitesini önemli ölçüde artırarak, hem analitik hem de yaratıcı becerilerin daha etkili bir şekilde kullanılmasını sağlar.